Selam millet. Kanal 100 bine dayandı. Çok kısa zamanda oldu. Ama Instagram'a attığım skeçleri YouTube'da da paylaşmak bana da çok keyif veriyor açıkçası. Küçük bir hatırlatma daha yapacağım. 100 bine doğru yaklaştığımız için yapıyorum bunu. Şu abone ol butonuna basmayı unutmayın. Keşfetten gelenlere söylüyorum. Sevgiler, saygılar. Kafeyi Kahraman abiler açtı. Yeni açıldı ya köşelik. O kasada duran yeğeni onun. Genç bir çocuktur öyle. Su yeter mi yeter hırka mırka. Ama Kahraman abinin orası.
Kahraman kim oğlum?
Nasıl kim lan? Oğlum yaz, Google'a yaz, Kahraman Ezine oldu. Harbiden bilmiyor musun kim olduğunu? Harbi kafayı yemiş. Harbi büyük kafayı yemişsin sen yani.
Bu mu?
Gördün mü? Ama davalar mavalar bir dünya o şeyler. Çatışması bol bir abi, sağlam bir abimiz. Alacağım seni yanıma falan dedi de şimdi pandemiden dolayı almıyor herhalde. Bekliyorum ben de şimdi. Öyle şoför şekli de olur. Yanında öyle gezeriz de yani. Gezer tozu, gezmeyi tozmayı da seven bir abi. Bakacağım, bekliyorum yani. Kahraman abimler geçen sene şeydeydi. At yarış sektöründelerdi. Bu sene öyle ufak tefek iddiaya girdiler. Yani kadroyu genişletiyor. Kadro derinliğini seviyor. Ben ne işte bilmiyorum. Bakayım, onların yanında bir tane Yusuf vardı. Bizim o şey var ya. Sırık var ya Sırık ha. Ona yol verecek. Duydum ben de hani dedim. Abi dedim ne yaparız biz, hani biz ne yaparız falan filan. Öyle bir seviyorum dedi seni kardeşim, alacağım seni falan. Bekliyorum bakalım. Kahraman abim çok sağlam adamdır abi. Biz şimdi uyanmıyoruz da hani gençlikten uyanmıyoruz. Yoksa eskiler çok iyi ayıkıyorlar onları. Girdiği çıktığı yerde harbiden saç baş rüzgara kapılıyor millet yani. Fırtınaya kapılıyor. Kahraman abinin bir mevzusunu anlattılar bana geçen sene var ya, kanım çekildi yani. Harbiden kanım çekildi yani. Bir tane tornavida ile şov yapmış yani. Hani daralmış, delirmiş böyle yani. Neyse şimdi girmeyelim o konulara, boş ver. Kahraman abiler geçen sene...
Sokacağım kahraman abini, anladık, büyük mafya amına.
Ne diyorsun oğlum? Gel buraya, gel gel. Öyle oğlum, tanımadığın adam hakkında boş konuşma öyle. Paket olursun paket. İndirirler seni. Ayık ol bundan sonra.